İslam dininin doğuşundan önce Araplar kabileler halinde yaşıyorlardı. Bu kabileler arasında sürekli anlaşmazlıklar çıkıyor ve kavgalar yaşanıyordu. Arapların önemli bir kısmı putperestti. Kendi yaptıkları heykellere tapıyor, bu heykelleri tanrıları olarak görüyorlardı. Geçimlerini Hicaz bölgesinde kurulan panayırlarda ticaret yaparak sağlıyorlardı. Dönemin en ünlü ticaret merkezlerinden biri de Mekke şehriydi. İslam dininin doğuşu ve yayılmasıyla birlikte Arapların yaşamında köklü değişimler olmuştur. Hz. Muhammed 40 yaşındayken Allah tarafından gönderilen vahiy ile İslam dininin peygamberi olduğunu ilan etmiştir. Tek tanrı inancına dayanan İslam dini, Arap Yarımadası'nda var olan sosyal yaşamı kökten değiştirmiştir. İslamiyet'in ilk yıllarında Mekke'deki müşrikler tarafından büyük baskı gören Müslümanlar, Mekke'de yaşamaları güçleşince Hz. Muhammed'le birlikte Medine'ye hicret etmişlerdir. Medine'de Müslümanlık geniş kitlelerce benimsenmiş ve Hz. Muhammed Medine'de peygamber, komutan ve devlet başkanı olarak ilk İslam devletini kurmuştur. Müslümanlığın geniş kitlelerce benimsenmesi ve İslamiyet'in yayılması Mekkeli müşrikleri telaşa düşürmüştür. Müslümanların güçlenmesini ve İslamiyet'in yayılmasını önlemek için Mekkeli müşrikler Medine'deki Müslümanlar üzerine saldırılar düzenlemiş ve bu saldırıların sonucunda Bedir, Uhud ve Hendek savaşları yaşanmıştır. Hz. Muhammed'in komutasındaki Müslüman ordusu, yaşanan bu savaşlar ve son olarak Mekke'nin fethiyle müşrikleri tamamen yenilgiye uğratmış, Müslümanlarca kutsal sayılan Kabe'yi ele geçirmiştir. Hz. Muhammed'in 632 yılında vefatından sonra Hz. Ebubekir devletin başına geçmiş ve böylece Dört Halife Devri olarak adlandırılan dönem başlamıştır. Bu dönemde sırasıyla Hz. Ebubekir, Hz. Ömer, Hz. Osman ve Hz. Ali devletin başına geçmiştir. Dört Halife devrinin en önemli özelliği, halifelerin demokratik bir yöntemle, yani seçimle devletin başına geçmeleridir. Hz. Ebubekir'in halifeliği döneminde Bizans'la yapılan mücadele sonucunda Suriye'nin fethine ortam hazırlanmıştır. Hz. Ebubekir dönemindeki en önemli olay, Kur'an'ın kitap haline getirilmesidir. Hz. Ebubekir'in vefatından sonra adaletli yönetimiyle tanınan Hz. Ömer halife olmuştur.
Bu dönemde İran ve Irak'ın büyük kısmıyla Suriye, Kudüs ve Mısır fethedilmiş, ilk kez düzenli ordu kurulmuş ve hicri takvim kabul edilmiştir. Hazreti Ömer'den sonra Hazreti Osman halife olmuştur. Bu dönemde Hazarlar üzerine sefer düzenlenerek İran'ın tamamı ele geçirilmiş, Afrika'da Libya ve Trablusgarp, Akdeniz'de Kıbrıs adası alınmıştır. Kur'an'ın çoğaltılıp çeşitli şehirlere gönderilmesi ve ilk donanmanın kurulması Hazreti Osman'ın halifeliği döneminde gerçekleştirilmiştir. Dört halife devrinin son halifesi Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali döneminde iç karışıklıklar baş göstermiş, Müslümanlar arasında Cemel vakası, Sıffin Savaşı ve bunun sonucu olan hakem olayı yaşanmıştır. Hazreti Ali devletin birliğini sağlamakla uğraşmış, bu yüzden dış fetihler durmuştur.